Herkese merhabalar. Ben Emin Altınışık. Bugün sizlere Karadeniz Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Sayısal Tasarım Laboratuvarı birinci föy ödevini video alacağım. Tarih on iki sıfır dört iki bin yirmi, iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı. Ödevim üç bit NAND kapısı ve çamaşır makinesinin V H D L kodunu Modelsim'de yazıp simüle etmekti. Simüle edip videoyu kapatalım. Şimdi Modelsim'e geçelim. E, Modelsim'de yazmaya başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi üç tane dosya kullanacağım ben burada. E, iki tane yazmış olduğum kod var. üç bit NAND kapısı, işte çamaşır makinesinin kodu olan şeyler. İşte ben üç bit NAND kapısını, e, şimdi yazacağım. Çamaşır makinesi de yetişmeyeceği için koddan çekeceğim. Buradan çekeceğim yani. File, New, Project diyelim. üç bit NAND diyelim. New file, NAND gate. Bunu açalım. Bunun içerisine kodları yazmaya başlayalım. Şimdi ilk olarak kütüphanemizi tanımlayacağız. Ee, kütüphane içindeki daha kapsamlı kullanımlar için kütüphane içindeki kullanılacak şeyleri tanımlayacağım. T T D on bir altmış dört kodlu dediğimiz şeyleri sağlayacak zaten. Daha sonrasında biz bir entity, herhangi bir isim de olabilir. üç bit NAND diyelim. Is portları tanımlayalım. Giriş çıkışlarımız üç giriş bir çıkışımız olacağı için üç Q bir, Q iki, Q üç ve Z çıkışımız olacak. Bunları hemen tanımlayalım. Q bir in, giriş olduğu için in yazıyoruz. In, tabii ki noktalı virgülleri koymayı unutmayacağız. Ben sonra koymayı tercih ediyorum. Bu da Z çıkışımız olacak. Hemen yapalım. Ee, burada iç taraflara noktalı virgülleri koyalım. Ee, end ile bitireceğim bu entity'yi. Daha sonrasında bizim, e, kapıları simüle edebilmek için ve işlemleri, sinyalleri vesaire tanımlayabilmek için bir, e, architecture üç bit NAND diyelim. Herhangi bir isim olabilir, tercih ettiğimiz isim.
Is e, herhangi bir sinyal tanımlayamayacağımız için e, burayı begin deyip geçebiliriz. En sonuna da aşağı indiğimiz zaman buraya Z çıkışımızı nasıl yapmamız gerektiğini belirteceğim. E, not girişi yapıyorum çünkü notlamam gerekiyor. NAND kapısı sonuçta, AND kapısı değil. Buraya da bildiğimiz Q bir and Q iki and Q üç diyelim. Ee, görmüş olduğunuz gibi Q bir, Q iki ve Q üçü andleyip notlıyoruz. Ne oluyor? Z çıkışımız bu oluyor. Ee, bunu simüle edeceğiz. Şimdi kapatabiliriz. And B deyip kapatabiliriz. Şimdi e, isterseniz bir e, compile'ladı. Şimdi şuradan simüle kısmına geçebiliriz. Buradan dedik. Şu an açıldı. Bunu e, burada buraya wave dalgasını aktarmamız gerekiyor. Aktaralım hemen. Buraya aktardık. Örneğin bizim e, AND kapımız herhangi bir sıfır geldiği zaman sıfır çıkışını, bir olduğu zaman bir çıkışını veriyordu. Bunun tam tersi olarak, yani sıfır geldiği zaman, herhangi bir sıfır geldiği zaman bir çıkış üretecek. Hepsinin bir olması durumunda sıfır çıkışını üretmesi gerekiyor. Burada force deyip burada mesela bir, bir ve bir verelim. üç tane bir verdiğimiz zaman bizim de e, çıkışı sıfırlaması gerekiyor. Hemen çalıştıralım şuradan. Gördüğünüz üzere bir, bir, bir verdiğim zaman çıkış sıfır. Herhangi birini sıfır yaptığım zaman bunu sıfır yapalım. Çalıştırdığımız zaman hemen bakın gördüğünüz gibi Q üçü sıfır yazdığım zaman herhangi bir çıkışını verdi. Şimdi çamaşır makinesi koduna geçelim. Görmüş olduğunuz gibi e, kodumu aldım. Kodumu buraya yapıştırdım ve e, compile ettiğim zaman herhangi bir e, sıkıntıyla karşılaşmadığımı göreceksiniz. E, şimdi biz bunu simüle edelim. Hemen çamaşır makinesi adı altında çamaşır makinesini hemen biz dalgaya götürelim. Daha sonrasında zamanımızı clock sinyalini düşün, düşen kenara İsterseniz bir sıfır sıfır verelim. Start diyelim. Ee, başladı. Başladıktan sonra sıfır sıfırda yıkama moduna geçti. Ee, yıkama modundan sonra biz sıfır bir verelim. Yıkama modundan sonra gördüğünüz gibi durulama moduna geçti. Ee, şu anda durulama modunda. Bu şekilde. Ondan sonrasında da gördüğünüz gibi başladı, yıkadı, duruladı ve bitirdi. Bu kadardı ödevim. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın.